Şimdi Vio dehaydı 2'nin videosu. Vio dehaydı. Bu sebepten dolayı Vio bize yaşadığı hapishane hayatını anlattı. Gezegen bir hapishane. Vio'nun annesi, Vio'nun babası belki bu durumdan haberdar değildi. Ama Vio polis tarafından rahatsız ediliyordu. Üst komşusu evine polisi alıyor ve Vio'yu rahatsız ediyor uzun bir süre. Ondan sonra da bir gece Vio uyurken kalbi duruyor. Aslında Vio'nun teşhisi şizofren bir genci bilmem ne bilmem ne bir şeyler söylüyor şarkısında. Vio'nun gerçek rahatsızlığı paranoid şizofren. Yani Vio'nun özel bir kliniğe gidip dil altı ilaçları, antipsikotik kullanması gerekiyordu. Kullanmamış. Sadece antidepresan içmiş. Tabii polisler antidepresan içenleri tek hücrelerde 40 gün içinde öldürüyor. Çok rahat bir şekilde. Yani Twitter'da bununla ilgili haberler var. Twitter'da bununla ilgili tutuklu hastalar diye bir sayfa var. Orada polislerin yaptığı bütün cezaevlerindeki bütün işkenceler, her şey tek tek anlatılıyor. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi apartmanda işte 3 katlı bir binada, 4 katlı bir binada böyle şeyler nasıl olabiliyor diye düşünmeyin kendinize. Böyle şeyler nasıl olabiliyor? Ben size söyleyeyim. Ev hapsini düşünün. Yani bizim ülkemizde maalesef vakit vakit bazı komşular, bazı polisler, ilkokul mezunu polisler hiçbir şey anlamadan bilmeden hemen ön yargılı bir şekilde şu şöyledir bu böyledir deyip insanları, gençleri özellikle öldürebiliyorlar. Ve sonra ben öldürmedim diye de kendilerini avutabiliyorlar. Çünkü bahsettiğim gibi ilk bölümde uyuşturucu kullanıyorlar. Efedrin, ekstrometorfan.
Tamam, haberdar ederim ben sana bir şey olursa. Teşekkür ederim aradığın için.
Yani şunu demek istiyorum.
Sağ ol.
Mesela son zamanlarda işte Sedat Peker'lerle olsun, İşte televizyonda izlediğimiz haberler olsun. Orta Amerika'da mesela 40 tane ceset çıkmış. Polis 40 kişiyi öldürmüş. 14'ü 16'sı mı ne kadınmış. Bahçesinden ceset çıkmış. Olsun, şunu demek istiyorum yani
Gökhan Akgün'ün abisi.
polisler bütün dünyada
Şu meşhur abi sensin yani.
kafaları sakat olarak bilinir yani.
Akgün abiyle siz hiç benzemiyorsunuz.
Bu bir gerçektir.
Benzemiyorum. Ama kardeşine benzemiyorsun.
Ve öldürürler.
Niye? Çünkü sen beni gördün.
Bizim ülkemizde yanlış olan bir şey var.
Akgün'den daha yakışıklıyım.
Polislerin mezuniyeti mesela ilkokul mezunu polis de olabiliyor.
Serumu da çıkardı. Lazım dedi. Gökhan sen müsaitsen.
Yani eskilerden kalma. İşte o eski kafaları getiriyorlar.
Sen cezalısın.
Onlara şey diyoruz biz, komiser yardımcısı.
Cezalısın, hiçbir yere gidemezsin.
Büyük ihtimalle Vio'yu öldüren kişi de emekli bir komiser yardımcısı olabilir. Çünkü bizim burada Banu Berker diye bir kadın vardı. İşte bunu peşine emekli komiser yardımcısı takıldı. Ondan sonra kadın Allah rahmet eylesin vefat etti. Bizim çok yakın bir tanıdığımızdı. Yani o olaydan sonra ben bu işin peşine düştüm.